Niye oynayamıyorsun?
Şöyle çat. Ya gidiyor taht tahta koyuyor, bir şeyler koyuyor ya.
Çünkü annem aldı.
Ya tahta mahta koyuyor. Zaten yakalanacağız şimdi. Hüseyin gir içeri gir. Hüseyin çok karanlık oldu. E, içeriye girer misin?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Geliyorum ben, sen korkma.
Ben korkacağım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yoğun istek üzerine Minecraft oynamaya çalışacağım. Afife bana bugün Minecraft oynamayı öğretecek. Değil mi Afife?
Evet.
Evet.
Evet, cevap ver kızım, bana cevap ver. E, duyamıyorum seni konuşmayınca. Konuşmayınca tabii nasıl duyulacak? Şimdi
<laughs>
Aşağı,
aşağı indim.
Evet.
Afife bana
aşağı inin.
Ben
gel tekrar.
Şu kütüğü topla Afife.
Şimdi kızım bu oyunun amacı ne? Arkanda bir şey var.
ne?
Ne var?
Şu, Afife şurada kaplan var, kaplan.
Nerede var?
Ne kaplan?
Arkanızda kaplan var ormanın içinde.
Ş-, o ördek o, kaplan değil.
Hayır, kaplan var ya. Bak bir şey beni ısırıyor. Bu ne ya?
Bu ne ya? Aa.
Ha, ha bu
Tamam, buralarda kaplan var kızım, dikkat et.
kaplan yok, kedi kedi.
Tamam bir saniye. Şimdi Hüseyin çok ilerlemeyin ormanın içine.
Öyle mi?
Şöyle açıkta bir yere geçin.
Tamam.
Ha, şimdi e, akşamları zombiler çıkıyor, tamam mı? Zombileri yani bizim bizi öldürmemeleri için kendimize alet, öyle bu oyun öyle.
Ne zombisi ya?
E, önce kendimize bir barınak, bir e, kılıç, talt, talta da ya, balta.
Tamam.
<laughs> Balta gibi şeyler yapmamız lazım.
Evet.
Önce ağaçları oyacağız elimizle, tamam mı?
Evet. İlk önce sen
Hadi Afife
Tamam.
sen şunu yap, sen şunu yap.
şuradaki ağacı topla. Çok babandan ayrılma.
Al şunu yap. Ben de şunu yapayım.
Ha tamam. Ağaçları mı keseceğiz?
Evet.
Ağaçları keseceğiz. Elinle vura vura basılı tut şeye. Heh.
Tamam.
Evet.
Tamam mı?
Hiç doğru bulmuyorum bu arada ağaç kesmeyi.
Ama işte yoksa öleceğiz yani. Başka çaresi yok.
Ben sana kılıç veririm crafting table yaparak.
Tamam. Başka ağaçların gövdelerinden kes.
Ka- kaç tane ağaç kesmem gerekiyor?
altmış dört tane alabilirsin.
Ya birkaç tane ağacın gövdesinden kes.
Evet.
Babana bak, çok komik değil mi baban?
Evet. <laughs>
Yukarıya bakıyor ya, çok komik. <laughs> Heh, o ağacı kes. Ben de yanındaki ağacı keseyim yani Afife. Kes kızım onu da. Topla kızım. Biraz ağaç topla. Şu tohumları da topla. Arkadaşlar ağaçları kesiyoruz. O ağaçlardan malzemeler yapacağız şimdi.
Evet.
Evet, ben malzeme yapacağım.
Ama e, en güç, en nadir buralar şey de elmas.
Ben zaten
Elmas. Evet, elmas çok nadir bulunuyor.
elmas, tamam, onları falan hallederiz de ben e, siz bilmiyorsunuz tabii.
Hallederiz. Şimdi topladın mı?
Ben çocukken marangozda çalışıyordum.
Öyle mi? Ha.
<laughs>
Tamam.
E niye geldin?
Tamam, biz topladık. on tane kütük topladık.
Evet. Evet şimdi ki
Bekle Afife. Ee, Hüseyin ek- ekranını açıyorsun.
Tamam, öğretin.
Almışım geri.
Nasıl açıyorum? E'ye mi basacağım?
E'ye bas. E'ye bas.
Tamam.
Önce kü-
Bastım.
Evet.
kütüklerden önce şey yapacaksın.
Odun.
Ağaç. Çam odunu kalası diyor bak.
Odun odun.
Onları yapacaksın.
Evet.
Bütün kütüklerini ona çevir.
Evet.
Tamam mı?
Çam odunu.
Ben de evet.
Çam odunu veya işte
Nasıl?
Ben de yok.
Enter'a mı basıyorum?
onu seçiyorsun.
Ee, odun seçiyorsun.
He, aldım.
Ondan sonra çantandan alıyorsun.
Oradakini alıyorsun, çantana koyuyorsun.
Ha, çam odunu yaptım ben.
Evet, ben alayım.
Çam odunu kalası mı yapmam gerekiyordu?
Ha, dönüştürüyorsun şimdi şu an onları.
Evet. Evet.
Ama bir dakika.
Crafting table var.
Bir şey oldu. Crafting table'ımı nasıl boşaltacağım ben geri? Bunu.
Ee, at, böyle.
Alıyorsun oradakileri.
Nom.
Çıkan bak dört taneye bir bir şey çıkıyor ya tahta.
He.
Onu alıyorsun, çantanın içine koyuyorsun. Çantanın içine koy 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 koy. Bir sürü oluyor zaten.
Arkanda kurt var.
Ha, şey çubuk gibi bir şey yaptı.
İki, iki tane
İşte çubuğu seçersen çubuk yapar.
Ha, tamam.
ee, craft.
Şu anda bir şu anda bir tane crafting table'ım oldu benim.
Biz şu an heh, bir tane crafting table sen de yap Afife.
Evet. Ben kimi bir tane babamki ikimize yarar.
Yarar mı? Ha, tamam, bir tane crafting table yaptıysanız ortaya koyun şöyle o zaman babası.
Evet. Ay.
E, crafting table'ını
Şu.
Hı hı.
al.
Sağ klik yap. Koyuyor.
Ama heh, tamam.
Sağ klik yap.
Koydum.
İstedi.
Üstüne bas.
Dur. Şunu da sileyim ha.
Oradan şimdi kendimize kılıç mılıç bir şeyler yapacağız, tamam mı?
Evet.
Bas, E'ye bas.
Ben yapayım.
He.
İlk önce ben bütün odunlarımı
Ya sağ tıkla ya da.
Ama bunun için malzeme lazım.
Evet, önce çubuk yapacaksın. Tahtaların var ya, tahtayı çevirdin ya kütüklerini.
dur babama da bir tane kılıç yapıyorum.
Kütüklerini tahtaya çeviriyorsun. Tahtaları çubuk
Ya ben şu an bir saniye. Çok karıştım ben.
Al sana da bir tane kılıç.
Ee, ya bu başka bir şey yaptı. Bunu nasıl geri alacağım?
Alamıyorsun.
alamıyorsun. Yaptıysa artık yapacak bir şey yok. Ne yaptı?
He, yine masa yaptım ben.
<laughs>
<laughs>
Tamam, masadan vazgeç. Öbür tarafları seç. Çubuk seç falan.
Va- vazgeçme diye bir şey. Ben şimdi buraya dört tane şey koydum ya tekrar.
Hı.
Bunu ben şimdi e, oradan nasıl çıkaracağım envantere tekrar koyduğum dört şeyi? Ha, kapatınca çıkıyor.
Al.
Hı hı.
Neredesin al. Al sana
Tamam.
Aa, balta yaptı Afife sana.
balta yaptım.
Heh.
E, tamam, teşekkür ederim. Kılıcım da var zaten.
Heh, böyle kılıcımız da var.
Kazma.
Şimdi şimdi ev yapmamız lazım.
Kazma.
Çünkü akşam oluyor, tamam mı?
Al sen bir tane de kazma,
Al kazma da
Bir
bir tane
al.
tane kazmayı kazmayı alamıyorum.
bir tane de ben dur. Al. Dur.
Al, aldın aldın.
Şuraya atayım, al al.
Al al.
Yo.
Heh.
Heh.
Şimdi
Peki bu envanterime koyduğum şeyleri nasıl çıkaracağım tekrar? Alt çizgiye koyduklarımı.
yukarıya içine koyacaksın.
Evet.
Çıkaracağım derken rakamla bir, iki, üç, dört, beş elini değiştirebiliyorsun.
Hayır, hayır.
Ne?
Oradan çıkarmak istiyorum.
E, Q'la e, ya da e, şöyle de envanter. Hı hı.
Sürükleyebiliyorsun içine doğru tutup.
Şimdi bir saniye. Çam odunu kalaslarını at, atıyorum aşağı.
Atma, niye atıyorsun?
Ya ben bunları çünkü envanterime, yani çantama, büyük çantamın içine koymak istiyorum tekrar.
Bu ne?
E tamam, zaten büyük çantanın içinde.
Öyle mi? Tamam hadi gidelim hadi. Ne yapacağız?
O alt, o alttan büyük kutulara sürüklüyorsun. Alıp oraya çekiyorsun.
Dur şuradaki şuradaki crafting table alalım.
Bir şey yok. Onda kolay o. Şimdi şey yapacağız. E, akşam oluyor.
Tamam mı?
Hemen bir sığınak yapmamız lazım.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Afife, yerdeki çamurlardan kürek yaptın mı Afife?
Küçücük bir. Evet. Yok yapmadım yapmadım.
Hani? Kürek yap. Hemen kürek yap. İki tane, bir tanesini babana ver.
Yapacağım.
Yoksa vallahi bak e, şey yapamazsınız ha.
Yapacağım.
Dur babası, Afife, Afife sana kürek yapıyor.
Çabuk ol.
Bekle. At babana.
Al.
Heh, al küreği. Hemen şimdi çamurları kazın.
Alamadım.
Yerleri kazın.
Alamadım.
Dur at.
Alamadın mı? At bir daha. Al babası.
Al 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 al. Hah. Ay ya
Alamıyorum.
Dur bir dakika.
ya al al.
Al çabuk al. Koş. Heh.
Ha aldım.
Şimdi e, küreklerinizi seçin.
Tamam. Hemen.
Kaçıncı sıraya geldiyse. Eline kürek aldın mı?
Ne yapacağız?
Yerleri kazın. Çamurları kazın kazın kazın. Afife akşam oluyor, hemen sen bir tane ev yap babana. Babanı da içine al. Tamam mı?
Tamam.
O bilmiyor şimdi. O bizi e, zombilere yem eder yanlışlıkla.
Evet. Tamam. Ay.
Ne yapıyorsun Afife?
Ya ben bir kere tamam siz
Oraya oraya güzel bir kare kare oluşturacak şekilde şey aç Afife, Hüseyin. Böyle.
siz işçi olabilirsiniz. Ben savaşçıyım, savaşçı. Zombiler istediği kadar gelebilir.
Tamam, o Afife bak, babanın kazdığı yer var ya, kazdığı.
Hı hı.
Kazdığı yere e, etrafını böyle sar.
Tamam. Dur.
Tamam.
Sarıyor zaten de çok küçük olmadı mı o?
İşte yap.
Bu olsa olsa evin tuvaleti olur Afife. Tamam evet şimdi duvarları yapıyorum. Afife.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şu crafting table'ı vallahi karardı ortalık. Şöyle miydi? Heh, duvarları kapat. Hüseyin çatı da kapat.
Çabuk ol. Akşam oldu kızım, yetişemedik.
Annem oynuyor, ne yapayım? Oynayamıyorum ben.
Niye oynayamıyorsun?
Şöyle çat. Ya gidiyor taht tahta koyuyor, bir şeyler koyuyor ya.
Çünkü annem aldı.
Ya tahta mahta koyuyor. Zaten yakalanacağız şimdi. Hüseyin gir içeri gir. Hüseyin çok karanlık oldu. E, içeriye girer misin?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Geliyorum ben, sen korkma.
Ben korkacağım.
Arkadaşlar Afife biraz ağladı. Çünkü onu oyunun elinden zorla aldık. Yoksa ölecektik hepimiz. Burası çok karanlık oldu. Bir dahaki gittiğimizde şey yapalım.
Meşale yapamıyoruz.
Çakmak taşı yapalım, bulalım. Tamam mı?
Tamam yaparız.
Çakmak taşı.
Bir saniye. Çok şu an şeyim, heyecanlıyım şu an.
E, hiçbir şey...
Dışarıdan çok acayip sesler duyuyorum.
Evet ama hiçbir şey görünmüyor. Bir pencere falan yapabilseydik keşke.
Şurayı kırarsak gelirler mi?
Cam lazım onun için. Onun için de kum lazım.
Tabii gelirler.
Gelirler. Ya kırma.
Ne yaptın? Kırdın mı? Ha.
Gelirse hemen kapatırım tekrar ya.
Tamam hemen kapat. Çok karanlık oldu çünkü. Arkadaşlar çok korkunç değil mi?
Siz rahat rahat orada yatın. Ben nöbet tutarım sabaha kadar.
Ay çok komiksin.
Tamam, biz şu an korkmuyoruz. Sen orada aniden kapatırsan tamam.
Aa, aşk olsun. Babayım ben baba.
<laughs> İşte babaya benzemiyorsun.
Hatta sana şurada keşke
Ah, örümcek, örümcek şişe.
Örümcek sesi, zombi sesi. E, sabaha kadar burada bekleyeceğiz mecburen.
şuraya
Sabah olunca tekrar devam ederiz.
Ha gelecek. Ah, ay büyü büyü.
Kapı, Hüseyin.
Büyücü büyücü. O büyü atıyor büyücü büyücü.
Büyü atıyor. Kapat kapat.
Evet kapat. Ya kapat.
Kapat kapat.
Ya kapatsana.
Nereden gördün?
korkmayın. Ya korkma. Oradan çekil. Sen çekil. Sen korkma kızım.
Büyücü, büyücü iksir atıyor.
Kılıç al eline. Ama kılıç alırsan nasıl kapatacaksın? Büyü atınca ne oluyor?
Büyü atınca çok zehirleniyorsun ama ölmüyorsun. Biraz daha zehirlen yok oluyorsun hemen.
Kızım hiç korkmana gerek yok babacığım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Geldiği anda ben burayı kapatırım. Bak tık. Gördün mü?
Ha, evet.
Bu kadar basit kapatmak benim için.
Keşke birazcık ışığımız olsa.
Çık oradan. Sen gidip dinlenir misin?
Bak orada bir şeyler var. Ne o? Tahta mı, ahşap mı?
Ben, ben bunun arkasına saklanıyorum.
Tamam, saklan oradan bak. Ay çok korkunç.
Gelirse ben buradan vururum. Hem de kılıç tutuyorum şu an.
Arkadaşlar.
Vurmayacağız aşkım. Burayı kapatacağız.
Tamam, evet kapatacağız.
O gülen kim ya?
Cadı cadı.
Cadı da mı var?
Hayır, a, karşıda.
Aha! Afife çık
Ne var?
A, cadı,
önümden.
Hüseyin kapat.
cadı, cadı. Ha.
E tamam, niye geçiyorsun oraya? Geçersen kapatamam ki.
Bir şey söyleyeceğim. Onlar giremezler içeriye zaten.
Büyü atıyorlarmış ya.
Örümcek gele. Sadece örümcek gelebiliyor.
Örümcek o kadar pencere aralıktan geliyor mu?
Hayır.
E olmamış mı?
Şu, şu yapalım. Ondan sonra buraya havuz yaparım.
Ne yapacağız?
He.
Evet.
Oturmaya koltuğun yok, havuz mu yapacaksın?
Can sıkılınca yüzeriz. Ne olur, ne olur yani sanki ondan.
Çok yakındalar Afife. Afife.
Efendim.
Ba- bazı sesler duyuyorum.
Tamam.
<laughs> Yakınlaşmış dibine kadar.
Sen de duyuyor musun?
E ne yap?
Ne gibi sesler?
Duyuyor. Enderman, cadı, zombi.
Afife.
Ne oluyor ya? Zombi Afife diyor.
Afife.
Ha. Aa, cadı sesi duydum.
Dışarı gel.
<laughs> Ha tabii tabii hemen gelirdik biz de zaten zombi bey.
Afife, hadi dışarı gel oynayalım. Ben senin arkadaşınım.
Ne oluyor ya?
Hayır, onun mikrofonu değil.
Ne?
Onun mikrofonu değil.
Tamam anladım. O ses neydi?
Efendim? Dışarı gel. Oynayalım.
Afife, hadi dışarı gel. Şimdi de cadı sesi yapıyor.
Cadı bizi çağırıyor.
Seninle oyun oynayacağım. <laughs> Ya da Enderman. Onlardan ikisinden biri.
Çok güzel şeker ve çikolatam var.
<laughs> Cadı gülücüğü de yapmış.
Afife.
O ne? Enderman mi o?
Ben senin koruyucunum. Korkmana gerek yok. Dışarıdaki bütün canavarları yendim.
<laughs>
Hadi dışarı gel.
Hadi hadi
Enderman.
Hadi Afife.
sabah oldu. Sabah oldu. Açın açın.
Bence sabah oldu baba.
Açın. Sesler kesildi çünkü. Sabah olmaya başladı. Evet.
Aha.
Hadi çıkalım.
Ya ne yapıyorsun?
O ne ya?
Ay can, can, baba baba. Gel buraya.
Afife bunun neresi sabah?
Ya ay ah.
Aa, zehirlendim, ölüyorum.
Ben de ben ona ya.
Tamam birazdan geçer.
Ay creeper creeper.
Ay Creeper! Patlayacak!
O ama olsun cadıyı.
Patladı. Cadıyı öldürdü.
Evet.
Afife nasıl et yiyeceğim ben? Et lazım.
Tamam geçiyor o zehirlenme şeyi. Geçmiyor mu?
Evet geçiyor geçiyor.
Ama ölüyorum şu an.
E şurada et var ama zombi eti bu.
Evet.
E hadi gidin inek kesin.
Dur.
İnek ye, şey yapın.
Ölüyorum.
Ölüyor babası ölüyor. Tamam bir şey olmaz. Yeniden doğarsın ya. Üzülme.
Oo, zehir geçti, tam yarı canda geçti zehir.
Heh, tamam gidin.
Aa örümcek. Örümcek falan geliyor.
Şu anda yani gün ağrıdı da sabah da biraz daha aydınlanana kadar birkaç tane yaratık
Cre- Creeper geliyor kaç.
Şurada et var ama çiğ yiyeyim mi?
kalıyor. Sonra geçiyor onlar. Çiğ çiğ ye ye.
Olur. Ama tavuk tavuk eti yeme çiğ olan. Çünkü zehirleniyorsun o zaman.
E ama bir dakika evinizden uzaklaşmayın. Sonra nasıl bulacağız evi?
Evet.
Evinizden uzaklaşmayın.
Bir dakika, biz buraya bir işaret bırakmamız lazım.
Nasıl?
Nerede ev? Heh. E kapısını kur Afife. Evin kapısını kurar mısın?
Nerede ki?
O arkanda dön dön. Şurası işte bizim evimiz.
Hayır.
Şurası şurası.
Bura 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 Afife bura. Ben
Kapı yapın.
Ne ne biçim bir şeydir?
burayı hemen...
Bana et verseydin bari.
Bir tane etim var, atabilirim sana. Aa, örümcek var burada.
Nerede? Vur Afife. Kılıçla döv onu. Geliyor.
Gel buraya gel gel örümcek.
Zıplamadan Afife zıplamadan. Heh.
Ay.
Afife öldüm ya.
Ay ama geldik biz yani yapacak bir şey yok. Neyse yeniden doğarsın. Doğdun mu?
Her şeyim gitti ama.
Tamam biz topladık onları.
Evet veririz.
Hepinize çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Ee, bundan sonra Afife ile Minecraft öğreniyorum serisine devam edeceğiz. Ama hiçbir şey öğrenemedik. Bakalım daha <laughs> daha çok vaktimiz var. Öğrenebiliriz. Değil mi Pınar?
Evet.
Pınar, şimdi sendeyiz.
Tamam arkadaşlar e, görüşmek üzere. Tekrardan bir Minecraft videosuyla tekrar sizlerle buluşacağız. Tamam.
Evet. Hadi bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.